Çağın adamının düşüncesi içinde Kur'an-ı Kerim'i anlattığı sözleri öne çekerken şöyledir. Hassan bin Sabit'in bir şiiri vardır. Ve ma medahtu Muhammeden bi mekaleti velakin medahtu mekaleti bi Muhammedin. Der ki ben sözlerimle Hz. Muhammed'i sena etmedim. Onun yadı cemili ışık gibi sözlerimi aksedince benim sözlerime ayrı bir derinlik kazandırdı. Hassan bin Sabit'in sözleri güzeldir. Neden? Tema güzeldir. Çünkü içinde Hz. Muhammed Mustafa vardır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki buna binaen ben de avazım çıktığı kadar bağırıp demek isterim ki ve ma medahtul Kur'ane bi mekaleti velakin medahtu mekaleti bil Kur'ani. Ben 20. asırda sözlerimle Kur'an'ı sena etmedim. Belki Kur'an benim sözlerime mevzu, tema olduğundan dolayı benim sözlerime karşı alaka uyandı. Sözlerimi de sevimli hale getirdi. Evet, esası bu. Şimdi bunu demesi aslında eğer böyle demese, o Allah'ın bu nimetini söylemese nankörlük olur. Ve yine orada bir ölçü veriyor. Diyor biri sana bir hilat giydirse ve deseler ki sana güzel oldun. Sen de desen ki nerede güzellik nerede ben? O hilatı sana giydiren zata karşı saygısızlık olur. Ama o hilatı sana giydiren zatı nazar itibara almayarak evet var mı ben gibi falan diyorsan ve bağışlayın davul gibi ses çıkarıyorsan güm güm, o zaman da fahirlenmiş olursun. Öyleyse bir taraftan fahre girmemek, bir taraftan da nimeti görmeme nankörlüğüne düşmemek için şöyle demelisin. Evet, bir güzellik var belki. Fakat bu güzellik bana ait değil, zatımdan değil. Bu güzellik üzerimde lemaan eden, telelü eden, güzellikler kaynağı, cemali güzel, celali güzel. Cemali celal noktasında güzelliğe ulaşmış, celali yükselip cemal noktasında ayrı bir güzelliğe ulaşmış. Allah'ın güzellikler üzerimde cilvelendiğinden dolayı ben güzelim. Bu hilatı insan urbasını bana giydirdiğinden dolayı güzelim dersen hem nankörlükten kurtulmuş olursun, hem de aynı zamanda fahre girmemiş olursun. Yol bu. Allah kısa zamanda ne büyük lütuflarda bulundu. Ve bu arada gayeyi hayalimiz olan zühdün yakalanması, takvanın yakalanması, azami takvanın, Allah dostluğunun yakalanması ve ihlası kamilin yakalanması. Bunlar da gayeyi hayal olmalı. Öyleyse işin başında şöyle diyor. Farzları yapan, günahı kebairi terk eden takvaya girmiş olur diyor.
Takvaya girmek çok önemlidir. Manayı mastarı olarak Arapça bilenler, izah edemeyeceğim başka türlüsünü. Manayı mastarı olarak takvayı elde edemeyen Kur'an'ın felah yoluna açılamaz. Çünkü Kur'an diyor ki huden lil muttakin. Kur'an hidayettir, ışık tutar. Projektörler gibi yolunuzu aydınlatır. Kimin? Takva dairesi içinde olanların. Yani bir kere Kur'an deyip yoluna gireceksin. Fakat o bir tomurcuk gibi yaprak yaprak açılması senin takva duygunu olacaktır. Manayı mastarı olarak bu takva surenin arkasında şöyle olur. Bakın o hidayet manayı mastarı. Ulaike ala huden min rabbihim. İşte burada hasılun bil mastar. Namaz kıldınız, oruç tuttunuz, kitaplara inandınız. Artık hidayet sizin için hasıl olmuş bir mesele oldu. O ne yaptı? Dünya kurtuluşunu erdiniz, ahiret kurtuluşunu erdiniz. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Dille alakalı teknik bu husus biliyorum ki çoğu arkadaşlarımızın üstünden gitmiş olabilir. Ama bu işe aşina olan arkadaşlarımız da var. Ben bir şey arz etmek istiyorum, takvayı. Takva mebde itibariyle farzları yapıp günahlara girmeme demektir. Ama bunun bir ufku vardır. Takvanın da bir ufku vardır. Zühd, dünyaya karşı kalben alakayı kesme, kesben dünyayı iki elle sımsıkı tutma. Yanlış zahidane mülahazalar içine girmemek lazım. 40 yamalı bir hırka giyip 40 günde bir lokma ekmek yemek değildir. Belli mülahazalardan ötürü bahtiyarlık odur ki dünyayı kalben terk eder, kesben iki elinle sımsıkı tutarsın. Öyle kazanırsın ki kazananlar seni Karun mülahazası içinde görürler. Öyle verirsin ki seni verme ikliminde yakalayanlar da Allah Allah bu İbrahim mi derler. Menkıbelerde vardır, sünnet-i sahiyyede görmedim. Biraz da korkarak söylüyorum, çok ilahiyatçı var. Sözde melekler demişler ki, Ya Rabbi İbrahim Halilim diyorsun. Bu ne günah Halil'dir ki bunca şeyi var bunun, sürü sürü koyunları var derler. Evvela dirayet bakımından ben meleğin böyle bir soru soracağını ihtimal veremiyorum. Çünkü la yahsunallah ma emerahum ve yef'alune ma yu'merun. Kesiyor atıyor onların kolunu kanadını. Allah'a emrettiği şeyde hiç isyan yok. Şairi şairimizin ifadesiyle onlar her lahza Allah'ın elinde, Gassal'in elindeki meyyit gibi. Kur'an diyor. Her neyse aslı olmasa bile ben faslı üzerinde duruyorum meselenin. Cenab-ı Hak buyurur ki gidin İbrahim'e benden benimle alakalı tazim ifade eder bir şeyle bir selam çakın.
O menkıbelerde bu iş öyle büyütülür, öyle destanlaştırılır ki, Hazreti İbrahim'in bağışlayın sadece koyunlarına çobanlık yapan kilabın sayısı binlercedir. Ne yapardı Hazreti bu kadar koyun? Herhalde başkalarına yediriyordu. Herhalde Şahi Geylani'nin koyunlarının bekleyenlerin boynunda altın tasmalar gibi herhalde altın tasmalar da vardı. O melek hangi melekse, şayet Cebrail değilse, Seyyidina Hazreti İbrahim'e gelir, selam verir. Bizim rükuda da Efendimiz'den mesur okuduğumuz dualardan biridir. Subbuhun kuddusun halk arasında bir de Rabbuna ve Rabbul melaketi ve ruh. Rabbuna da vardır. Halk arasında söylenen şekliyle. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaketi ve ruh derler. Hazreti İbrahim gibi irfan ufku çok açık. Zatıyla zat-ı üluhiyeti çok iyi bilen, sıfatlarında hep hayret ve hayranlık yaşayan, esma-i müsemmadan gayri görmeyen Hazreti İbrahim büyülenir bu söze. Bu sözü benim dinlediğim gibi dinlemiyordur. İçinde marifet petekleriyle meşbu Hazreti İbrahim, hayatını güne bakan çiçeklerin güneşe bakarak geçirdiği gibi, bütün varlığını ona açılarak geçiren ve muhal farz, onun olmadığı yerde de kapanan Hazreti İbrahim, Allah'ı çok iyi bilmektedir. Ve bu tesbihin nereye baktığını, nasıl bir ses getirdiğini çok iyi duymuştur vicdanında. Bunları söyleme lüzumunu duyuyorum. Çünkü benim anlayış fersudeliğim içinde bakarsanız, ondaki büyüklük ve derinlik anlaşılamaz. Büyüleniyor Hazreti İbrahim bu tesbih herhalde ilk duymuş. Bu ne güzel şey diyor benim Rabbim adına. Şu sürülerin çeyreğini sana verdim diyor. Ama ricam var, bana bunu bir kere daha tekrar et diyor. Şimdi zannediyorum Hazreti İbrahim gibi vahiy açık sine, onu bir kere söyleme de beller zaten. Efendimiz iki defa Cibril'e tekrar et de belleyim dememiştir. Ama bir meleğin ağzından samimane, safiyane, halisane, terdadı çok önemlidir. Biz de bulsaydık Cibril'i veya başka bir meleği şurada, bu kadar benim baş ağrıtmama rağmen iki tane laf söyle falan derdik, olur biterdi yani. Yüreklerimiz hoplar, ağzımıza gelir, şahlanırdık ve önümüze çıkan her şeyi yapardık Allah'ın inayetiyle. O mevzudaki mülahazamız da o. Bir kere daha söyleyince başı daha bir dönüyor Hazreti İbrahim'in. Yarısı senin olsun diyor bunun. Dörtte üçü senin olsun diyor. Dördüncüsünü söyleyince diyor sürümle, koyunumla ben de sana köle oldum diyor.
İşte bu kesben kazanmayı fakat kalben işin içinde olmamayı ifade eder. Ve bugün biz bunları kesretle görüyoruz Allah'ın inayet ve keremiyle. Bize yeni sahabi cömertliği yaşatan, duyuran, o mevzudaki fikrimizi besleyen arkadaşlarımızı, bu hizmete dilbeste insanların sayılarını Cenab-ı Hak çoğalsın. Onlar çok hayır yaptılar. Evvela hizmeti omuzladılar. Saniyen bir dönemde yaşamış ve dasitani bir hayat sergilemiş sahabiye ben artık ütopya nazarıyla bakmıyorum. Demek böyle bir realite varmış diyorum. Nereden hareketle varmış diyorum? Emsali var ya günümüzde. İşte zühdün mebdeyi de budur. Dünyayı kalben terk etmek, kesben değil. Velayet Allah dostluğunun aranması. Kur'an-ı Kerim ilk basamakta innellezine amenu ve amilu's salihati seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Size bir vüd, sevgi vaz edilecek. Gök ve yer eteklerini sizin için açacak. Her yerde hüsnü kabul sergilenecek sizin için. Ama bunun da bir şeyi vardır, müntehası vardır. Öyleyse mebdeinde bu daireye girerken müptedilere açık bir kapıdan giriyoruz. Farzları yaparak, günah-ı kebairi terk ederek, zühdü yenilerin ifadesiyle bu zaviyeden algılayarak, takvaya böyle yaklaşarak, velayeti bu şekilde yakın takibe alarak geçiyoruz. Ama velayetin Şahi Geylanicesi, Muhammed Bahuddin Nakşibendicesi, Muhiddin Arabicesi, İmam Rabbanicesi diyelim. Zühdün Fuzayl İbni İyazcası, İbrahim İbni Ethemcesi gaye-i hayalimiz olmalı bizim. İhlas'ın Bediüzzamancası gaye-i hayal olmalı. Mevlana Halitçesi gaye-i hayal olmalı. Ve bunlar takip edilmeli adım adım. Hayat hep bu ufka göre örülmeli. Bunlar yakalanmaya çalışmalı. Bu itibarla inşallah mebdede böyle sığ bir yerden geçiyoruz.